Arkadaşlar bugün Nanana Surprise ikinci seri açıyoruz. <laughs>
Neden açıyoruz bunu? Yoksa senin doğum günün mü?
Evet, doğum günü.
Hadi bakalım.
Üst, önce üstteki bantları çıkartıyoruz. Yandalarda da var. Şimdi bütün bantları çıkarttık. Burada bir şey var. Ona basarak şöyle. Buradan burada bir böyle bir delik açıyoruz ve buradan çıkartıyoruz. Şöyle şuradan da açalım. Buradan bir pipet çıkıyor.
<laughs> Çıkartabilirsem diyorsun.
Mavi bir pipetimiz çıktı. Poşet yırttım. Sonra burada da bir şeyimiz çıkıyor. Şunu koyalım. Burada da kılavuz var. Tamam.
Nasıl yapman gerektiğini biliyor musun?
Biliyorum. Bir sürü video izledim.
Hadi yap bakalım.
Şimdi ilk başta bunu pipetimizi çıkartıyoruz. Sonra şu altta bir yer var. Buraya sokuyoruz.
Hadi yap bakalım.
Sonra hafif hafif şiş şişiriyoruz. Ne çok az ne çok fazla. Arkadaşlar bunu şişirdikten sonra hızlı çekiyoruz ve buraya hızlıca bantlıyoruz. Sonra üstte bir yer var. Şu cırt cırt yer. Burayı açıyoruz. Burası e, bizim konfetimiz için gerekli olan yer.
Hadi bakalım.
Şimdi bunu patlatıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız. Woo!
Doğum günü sürprizi diye buna denir.
Bravo. Harikasın. Hadi aç bakalım inşallah.
Çok güzel. Şimdi bunu istediğimiz gibi yırtıyoruz.
Harikasın.
Yırtamadım.
Bunları sonra kim temizleyecek? Annen.
Annem.
Annen.
Anne oralara da bulaştı falan. Uzun bir uğraş sonucunda yırtmayı başardık. Annem. İnanamıyorum. Çok tatlı.
Ay sanırım en sevdiğin çıktı. Erkek bebek çıkmadığı için çok mutluyum. Ay çok güzel. Tam sana benziyor bir tavşan.
Şimdi, e, şimdi burada bir seri şeyimiz var.
Ay harikaymış Talya, çok mutluyum.
Bakın bana bu çıktı.
Ay en güzeli ya. Aç bakalım.
Şimdi şuradan fermuarı var arkadan. Ay inanamıyorum.
<laughs>
<laughs> İnanamıyorum.
Annem annem harikayız. Hii, ne kadar güzel. Otur bebeğim, otur da görelim, görmüyoruz seni.
Ee, şimdi buradaki bantları açıyoruz yine.
Arkadaşlar e, zorla açtık ama bu bebek için değer gerçekten.
Ay çok güzel.
Ve sürpriz poşetlerimiz de var. Şimdi bunun kıyafetleri.
Ay bebeği bir gösterebilir misin? Bebek çok güzel.
Evet, şurada da doğum günü falan yazıyor bunun.
Ay inanmıyorum, ne kadar güzelmiş.
Şimdi bunları açıyoruz.
Hadi aç bakalım.
Arkadaşlar çok güzel bir tarzı var bebeğin. Şu mor ayakkabılara bakar mısınız ya? Çok şirinler.
Aa,
Şimdi giyeceği kıyafete geldik.
hadi aç bakalım.
Dırırım, dırırım. Ve oh, ay, inanamıyorum. Çok tatlı. Ay.
O neymiş ya?
Ben de <laughs> anlamadım. Hah, koruyucusunu çıkarttık.
Etek galiba.
Etek. Etek. Bu da üstü çok.
Hadi bebeğimizi giydirelim. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, giydirdim. Ve ben bu bebeğe bayıldım. Çok güzel. Şimdi şurasına bakacağız. Doğum tarihi. Arkadaşlar e, bu November yirmi sekiz doğumluymuş. Ve böyle bir kart çıkıyor. Ben bu bebeğe bayıldım. Siz de almak isterseniz her yerde var. Her oyuncakçıda. Doğum günüm için bu hediye çok güzel oldu. Bay bay.